Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 2022 yılından beri 17 ilçesindeki en kalabalık camilerin önünde her cuma saat 10.30 ila 14.30 arasında sağlık standları kurularak ücretsiz sağlık taraması gerçekleştiriliyor. İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Diyarbakır'ın 17 ilçesinde 2022 yılından beri en kalabalık camilerin önünde ücretsiz sağlık taraması standları kuruluyor. Kan, şeker ve tansiyon gibi ölçümlerin yapıldığı standlarda vatandaşlar ücretsiz bir şekilde muayene oluyor. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkan Yardımcısı Uzman Doktor Damla Kılıç, 2022 yılından beri ilimiz genelinde 17 ilçemizde sağlık taramaları yaptıklarını söyledi.
2022 yılından beri ilimiz genelinde 17 ilçemizde sağlık taramaları yaptığımız standlarımızdan birisindeyiz. 17 ilçemizde her cuma günü saat 10.30 ile 14.30 arasında özellikle kalabalık olan camilerimizin önünde sağlık standları kurarak taramalar gerçekleştiriyoruz. Ve bu taramalarda normal sınırlar dışarısında çıkan hastalarımızı kayıt altına aldıktan sonra aile hekimliklerimize bildiriyoruz. Kişilerin kendilerine de daha sonra ulaşıyoruz ve takiplerinin yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bir hastalık varsa erken dönemde aile hekimliğinde tanı konmasını istiyoruz. Hatta bazen özellikle acil müdahale sınırlarında olan hastaları tespit ettiğimiz zaman da 112 aracılığıyla hastanelerimizin acil servislerine de hastalarımızı yönlendiriyoruz. Genel olarak tansiyon yüksekliği ve kan şekerinin aşırı düşüklüğü gibi durumlarda acil müdahale gerekebilir. Bu durumlarda da yönlendirmemizi yapıyoruz. Taramalarımız kadın erkek fark etmeksizin tüm vatandaşlarımıza yönelik olarak yapılmaktadır. Her yaş grubuna yönelik tarama yapabiliyoruz. Bu standlarımız aynı zamanda bizim eğitim standları. Gelen vatandaşlarımıza astım, koah, kalp sağlığı, yaşlı sağlığı, inme, kas iskelet hastalıkları, diyabet, obezite gibi pek çok özellikle kronik hastalık konusunda bilgilendirme yapıyoruz ve onların nasıl bir sağlıklı yaşam tarzı benimseyebilecekleri noktasında rehberlik etmeye çalışıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı her cuma saat 10.30-14.30 arasında cami standlarımızda ölçümlerini yaptırmak üzere ücretsiz olarak bekliyoruz.
Memnunum çok şükür. Evet, tansiyonu bak ölçeceğim.
Ben de hiçbir şey yapmamışım. Birazdan yapacağım. Tansiyon ve şeker. Öncelikle Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlik sağladığı için çok minnettarız.
Yani millete hizmet etmek güzel bir şeydir bu, yani bu uygulama, yani ben de katılıyorum. Teşekkür ettim yani.